Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapıyoruz. Anime dublajını nasıl yapıyorum onu gösteriyorum. Yani yapıyorum part 2. Hiç like, beğeni falan istemedim. Bakın değerini bilin. Hemen şimdi yaptım. O zaman başlıyorum. Böyle YouTube'dan, TikTok'tan falan bir şeyler seçiyorsunuz. Ben böyle bir şey seçtim. Hep Anya yapıyorum biliyorum. Yok. Daha fazlası yok arkadaşlar. <laughs> YouTube, TikTok. Bir de Google'dan yapabilirsiniz. Orada da var. Orada çok anime şeyleri var falan. Oradan daha çok yapabilirsiniz. Kesit alabilirsiniz yani. Ay ben neden YouTube'a girdim lan? <laughs> CapCut'a giriyorsunuz. Burada CapCut'a giriyorsunuz. Buradan böyle yeni proje diyorsunuz. Sonra ben bir şey yapmıştım. Bunu seçiyorsunuz. Buradan kesit alıyorsunuz böyle. Kesiyorsunuz. Eğer şey yapın. Durun. Ben bunu tövbe, ben bunu keseyim. Lan. Şimdi bu beste çok lazım oldu. <laughs> Böl diyorsunuz. Buradan böyle bölüyorsunuz. Buna sil diyorsunuz. Diğer geri kalanını. Böyle yapıyorsunuz. <laughs> Çok kısa oldu bu ne? Siz uzun yaparsınız. Bir şey sileyim. Bir bakalım. Tamam. <laughs> Bunu böyle klip sesini kapat yapıyorsunuz. Şeyde kapağın yanında böyle açıp kapatabiliyorsunuz işte. Bozacağım birazdan. <laughs> Şimdi Ay Metin'e niye giriyorum Allah Allah. Benim birazcık beyin yok arkadaşlar. Çünkü bunu gece geç saatlerde akşam çektiğim için benim beynim yok. Akşam benim beynim yok. Sabah var, öğlen var. Ama akşam gece hiç yok. <laughs> Yani öyle işte, dur. Ben terlik alıp geliyorum çünkü bu ayak sesleri terlikle yapılıyor. Yani böyle halıda falan şey yapmayın. Eğer ki karakterinizin çorapla yürüyorsa halıda böyle telefonu koyacaksınız yere, böyle yapacaksınız. Ayağınızı sanki yürüyormuş gibi böyle yapacaksınız. Burada parmak. <laughs> Sonra da karakteriniz ayakkabıyla yürüyorsa bir tane terlik alacaksınız mesela. Geldim. Mesela bakın. Şöyle. Şöyle yapayım ben durumu. Bakın böyle. Terlik alacaksınız. Halıya değil. Zemine. Çok saçma. Yani halı değil. Bir tane halının dışındaki şey yapacaksınız işte. Anladınız siz. Neyse şeyimize geçelim. Mesela dublaj yapmak istiyorsunuz. İlk önce şuradaki düzenlenin yanında ses var ya. Ona basın. Böyle gelin. En sona gidin. Burada kayıt var, mikrofon gibi. Ona basın. Burada mavi bir şey var. Ona basıyorsunuz. Mesela şöyle deneyelim. İkinci oğlu. Anne ikinci oğlundan özür dile. İlk önce bir prova yapıyorsunuz. Yani hiç kitap okumayanlar için bir öneri. Ya da hiç yani kitap okursanız eğer bunu tek tek geçebilirsiniz. Yani kitap okumayanlar dahil tabii. Ya bilmiyorum. Hep kitaba bağlı. <laughs> Neyse. Böyle prova yapabilirsiniz veya çok hızlı okuyorsanız okuyup geçebilirsiniz.
Anne ikinci oğlundan özür dilememeli.
Olmadı. Ve olmayınca siliyorsunuz.
Anne ikinci oğlundan özür dilememeli.
İkinci oğlundan özür dilemezsem
İkinci oğlundan özür dilemezsem başımız ola.
<laughs> Neyse. Böyle yapalım. Bu kadar. Dinleyelim bakalım, bok gibi oldu.
İkinci oğlu. Anne ikinci oğlundan özür dileme. İkinci oğlundan özür dilemez.
Bu kadar.
İkinci oğlu. Anne ikinci oğlunun özür dile. İkinci oğlunun özür dilemesi.
Bir de böyle şey hani karakterler oturuyor veya şeylerini hareket ettiriyor. Burada oturma veya kıyafet sürtme sesleri için halıya okşuyoruz. Dur be.
İkinci.
Dur. Olmadı arkadaşlar, bekleyin.
İkinci oğlu. Anne ikinci oğlunun özür dile. İkinci oğlu. Anne ikinci oğlunun.
Bir de şöyle yapalım. Çok sessiz oldum. Tamam, bu kadar.
İkinci oğlu. Anne ikinci oğlunun özür dile. İkinci oğlunun özür dilemesi.
Bu kadar <laughs> basit. Eğer ki karakterler de elini bir yere falan koyuyorsa şöyle bakın. Böyle biraz şey yapalım. Mesela bu
İkinci oğlunun özür dilemesi.
Bakın şöyle. Mesela burada yer ayırın durun, bekleyin. Böyle. Böyle ilk kez halının yanına, yani halı olmayan yere şey yapıyorsunuz. İki tane parmağınızı böyle vuruyorsunuz yani. O kadar sert değil, böyle yumuşak. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar da <laughs> arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey yapalım. Hani böyle şeffaf yazılar var ya. Onları da size göstereceğim. İlk önce ben bu bir kanaldan <laughs> öğrendim bunu. Normalde hiç bilmiyordum. Şeffaf yazmak istiyordum ama yazamıyordum. Hele hele kanal ismimi yazmaya çalışıyordum ama yazamıyordum. <laughs> Bu arada şarjdan bakmayın ha. Üstlere bakmayın, sıkıntı abi. Şimdi bunu dedim diye üste bakıyorsunuz değil mi?
Benim gözümden kaçmaz abi. Neyse. Şimdi burada düzenle ses <laughs> metinin yanındaki bindirmeye basıyoruz. Bu kadar detaylı anlatmam gerek var mıydı bilmiyorum. <laughs> Sonra bindirme ekleye basıyorsunuz. Galerime bakmayın sakın. Böyle yazacak şekilde arkana yeşil ekran şey yapabilirsiniz. Yani yeşil bir tane ekran koyabilirsiniz. Bunu Gacha Life'dan da yapabilirsiniz. Şeyden Google'dan bir tane yeşil ekran yazıp yani green screen ya da yazıp şey yapabilirsiniz. Aratabilirsiniz bunu. Gacha Life dediğim karakter hiç koymuyorsunuz. Yeşil ekranı koyuyorsunuz. Bitti bu kadar. Ya beyin işte ya. Beyin ya. <laughs> Sonra baştan sona kadar bunu şöyle yapıyorsunuz. Böyle. Sonra kamera izlemenin yanında arka planı kaldır var. Böyle insan gibi bir şey. Sonra Chrome anahtarı yazıyor burada. Özel kaldırmanın yanında. Ona basıyorsunuz. Böyle yeşil ekranı tutuyorsunuz. Bu kadar. Yoğunluğu siz isterseniz mesela arkasının yeşili gittikçe şey yapıyorsunuz. Yani anladınız siz. Konuşamıyorum abi. Konuşamıyorum işte. <laughs> Sonra bunu yaptıktan sonra bunu pek bilmiyorum. Dur. Birleştire basıyorsunuz. Ses düzeyinin yanındaki birleştire basıyorsunuz. Oradan bindirme yazıyor. Bindirmeye basıyorsunuz. Ayarlıyorsunuz bunu. Mesela şeffaf oluyor. Böyle. Birazcık kararsın. Sonra bunu küçültüyorsunuz. Tam ortaya yerleştiriyorsunuz. Bitti.
İkinci oğlu. Anne ikinci oğlundan özür dile. İkinci oğlundan özür dilemez.
Bu kadar. Diyecek bir şey bilemiyorum. Görüşürüz. Diğerki videoda lan. Diğerki videoya bakmazsan seni bıçaklarım. Anladın mı lan beni?